Kapalı, soğuk bir Silivri gününde yine Silivri cezaevinin önünde toplandık. Bu maalesef Türkiye'nin son yıllardaki kaderi bu. Hukuksuz, adaletsiz tutuklamalar ve vatandaşın itirazları sonuç Silivri cezaevinin önünde toplanıp bu soğukta, bu yağmurda, bu ayazda beklemek. Şimdi efendim bildiğiniz gibi Ümit Özdağ Ankara'dan bir düzenlemeyle İstanbul Savcısı tarafından gece restorandan tomalar polislerle alındı. Apar topar gece yarısı 1'de 2'de İstanbul'a getirildi. Oradan ertesi günü savcılık, savcılıktan nöbetçi mahkeme, yine jet hızıyla Silivri cezaevine tutuklu olarak getirildi. Şimdi bu süreç yine Türkiye'de son zamanlarda sık yaşadığımız bir süreç. Siyasetin yargıya olan müdahalesi sonucunda bu tip süreçler yaşanıyor Türkiye'de. Biz Zafer Partisi İstanbul İl Başkanlığı olarak ve ilçe başkanlıklarımız, 39 tane ilçe başkanlıklarımız olarak bu sürece, bu adaletsizliğe, hukuksuz şekilde Ümit Özdağ Genel Başkanımızın tutuklu olarak Silivri'de burada 100 metre kapılar arkasında bulunmasına itiraz etmek için, protesto etmek için ve bu durumu Türkiye, Türk milleti adına reddetmek için buradayız. Bir karar aldık. Bugün ilkini yapıyoruz. Bundan sonra Zafer Partisi İstanbul tüm il yönetim kurulu toplantılarını, tüm ilçe başkanlığı toplantılarını ve tüm disiplin kurulu toplantılarını Silivri'de cezaevinin kapısının önünde yapacak. Ta ki hocamız, liderimiz, genel başkanımız Ümit Özdağ bu kapıdan dışarı çıkıncaya kadar. Ben bu vesileyle biliyorum, bize gelen telefonlardan, sahada vatandaşların tepkilerinden biliyorum. Bugün Türkiye'nin %90'ı bu süreci kabul etmiyor, reddediyor. Biz de onların adına, onların temsilen buradayız bugün. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu basiretsiz hükümetler, bu bir alışılmış bir süreç.
Sonları yaklaştığında önce halkı, vatandaşı, seçmeni sindirmek, korkutma yoluna giderler. Daha sonra o da yetmez, muhalifleri tutuklamaya başlarlar. Demir parmaklıkların arkasına koyarlar. O hiç yetmez ve sonlarının başlangıcıdır bu. Tüm Türkiye bilsin ki Ümit Özdağ'ın bugün tutuklanması bugünkü Cumhur İttifakı'nın sonunun başlangıcıdır. Bu cümleyi, bu kelimeyi ileride konuşacağız. Onların sonu olacaktır bu. Ben bu vesileyle tekrar tüm demokrasiye, adalete, bağımsız yargıya inanan partilerin il başkanlarını, il yönetimlerini, ilçe yönetimlerini burada bize destek vermeye çağırıyorum. Bu hepimizin meselesidir. Konu burada Ümit Özdağ değildir. Konu Zafer Partisi değildir. Tüm Türkiye'nin demokratikleşmesi, bağımsız yargı sürecine geçmesi için yapılması gereken bir şeydir. Tüm İstanbulluları ve özellikle parti teşkilatlarını bize destek için Silivri'ye bekliyorum. Ben teşekkür ederim efendim.